İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Kısa süreliğine bir canlı yayın yapacağız. İddaada dört maç vereceğim. Bu dört maçın yaklaşık oranı on yedi nokta üç yüz on bir kuruş. İnşallah faydalı oluruz. Canlı yayına katılacak arkadaşları bekliyoruz. Hemen vereceğim ve canlı yayını kapatacağım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, canlı yayında hemen e, dört maç vereceğim. Mikail Demir, selam aleyküm, aleyküm selam kardeşim. Yekta S Sa demiş. Selam demiş. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. dört maç vereceğim. Yaklaşık dört maç on yedi lira üç yüz on bir kuruş. Yani on yedi küsür liralık bir oran vereceğim arkadaşlar. Ee, bugün oynanacak maçlarla ilgili yayına birkaç arkadaşım daha katılmasını Mikail Demir, selam aleyküm, aleyküm selam kardeşim. Selam aleyküm Oğuz Bekçi, hoş geldin kardeşim. Şöyle biraz çoğalırsak arkadaşlar hemen vereceğim yani. Ee, inşallah canlı yayınımız Erhan Duru. Selamun aleyküm kardeşim. Aleyküm selam. Ee, canlı yayınımız biraz e, katılanlar hızlı olursa arkadaşlar. Oğuz Bekçi selamun aleyküm. Hoş geldin Oğuz kardeş. Selçuk Köreme selamun aleyküm hocam, bol şanslar. Hepinize bol şanslar. Dört tane iddiada maç vereceğim arkadaşlar. Ee, güzel maçlar. Erhan Duru selamun aleyküm kardeşim demiş. Aleyküm selam arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı ülkemize e, hayırlar getirsin. Ee, bize bu bayramı armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve bu vatan, bu vatan uğruna canını veren binlerce, yüz binlerce şehidimizi de rahmet ve minnetle anıyoruz arkadaşlar. Ama tabi pandemi dolayısıyla birçok kutlamalar e, eskisi gibi olmuyor. Eski bayramlar gibi olmuyor. O da üzüntü verici tabi. İnşallah bu bela üstümüzden bir an önce gider de e, eskisi gibi on dokuz Mayıs'ları, yirmi üç Nisan'ları kutlarız arkadaşlar. otuz Ağustos'ları kutlarız. Tabii ki yirmi yıldır bu iş çok iyi yapılmıyor. İnşallah ilerlerde daha iyi yapılır arkadaşlar diyoruz. Canlı yayın arkadaşlarımızı bekliyoruz. Ee, kısa bir canlı yayın yapacağım arkadaşlar. Canlı yayına katılan arkadaşlar maçları alacaklar. Ee, hemen kapatacağım değerli arkadaşlar.
Kaç kişi gelmiş arkadaşlar? Canlı yayına katılan arkadaşlarımızın sayısına bir bakalım, bir görelim arkadaşlar. Bir yazarsanız kaç kişi var şu an canlı yayınımızda ona bir bakarsak arkadaşlar. Kaç kişi geldiğine dair. Erhan Duru bir, Selçuk abi iki, Oğuz Bekçi üç, Samet Aksu dört, Mikail Demir beş. Ee, biraz daha olsa arkadaşlar, biraz daha şu an altı yanlış bilmiyorsam altı herhalde altı kişi mi? altı kişi şu an herhalde yanlış bilmiyorsam arkadaşlar. İnşallah buradayız demiş Yekta. Bekliyorum arkadaşlar. Yekta S buradayız demiş. Oğuz Bekçi altı kişiymişiz. <laughs> Hocam altı kişi. <laughs> Arkadaşlar biraz kalabalık olursak hemen vereceğim. Çıkacağım canlı yayından. Ee, hala iddia oranları açıklanmadı arkadaşlar. Yani iddia neyi bekliyorsa yani her türlü şeye açık arkadaşlar. Lütfen herkes yazsın arkadaşlar. Neden iddia oranları hala Türkiye'de açıklanmıyor? Bu da tabii Türkiye'nin iddiayı yönetenlerin ayıbı arkadaşlar. Hepsini kınıyoruz buradan. Bugün çarşamba günü olmasına rağmen hala iddia oranları Avrupa'da açıklandı. Burada açıklanmıyorsa bu işte bir terslik var arkadaşlar. Burada burada bir şeyler oluyor gibi bir şey var. Ne oluyorsa tabii bilmiyoruz biz arkadaşlar. Onun için iddiayı yönetenleri de esefle kınıyoruz. yedi oldu. Cengiz Aktaş geldik. Hoş geldin abi Cengiz abi. Ee, Cengiz abi de gelmiş. Cengiz abi bizim zaten abimiz. <laughs> Müdavimimiz her zaman her bütün açık oturumlarımızda var. Kıymetli de bir abimiz. Şeref verdin abi. Hoş geldin. Cengiz abi. Dört tane maç vereceğim arkadaşlar. Yani çok güzel dört maç yakaladım. Allah razı olsun Cengiz abi. Ee, Oğuz Bekçi kendilerine göre hareket ediyor. Nereden kırpsak diye bakıyorlar baba. Doğru abi. Şimdi iddia oranlarını ben e, şimdi ben arkadaşlarımıza açıklıyorum arkadaşlar. Spor toto oynayanlar veya iddia oynayanlar e, bunun bir matematiksel hesaplamadan geçtiğini zaten dünya biliyor arkadaşlar. Bunu zaten çok iyi bilen adamlar kabul eder de bilmeyenler yani iddia eder. Ya bunun ne alakası var der iddianın şimdi bu futbol maçı bunun matematikle ne alakası var der. Cengiz abi hoş geldin tekrar. Ee, şu an dokuz kişi olduk.
Yani e, iddia ve futbol matematik oyunu arkadaşlar. Matematik ya. Sahanın dışında oynanıyor. Sonra sahanın içinde oynanıyor. Yani sahanın dışın, dışında e, Yunanistan veya Makan, Makedonya üzerinden kuranlar, yani iddiayı orada yapılıyor, oranlar oradan çıkıyor, dünyaya oradan e, yayınlanıyor. Bir kişi çıktı, dokuz on kişiydik, bir kişi gitti. Kim gitti? on oldu tekrar. E, hadi arkadaşlar biraz yüklenelim şunu. Şu sayıyı elliye çıkaralım, hemen canlı yayında vereceğim arkadaşlar. Maxim Gorki abim de gelmiş. Hoş geldin abi Maxi abi. Bu hafta varsa maçlarım ver abi, birden iki, ikiden bir. Benim Hakkı kardeşim de gelmiş. <laughs> Futbolun şairi. Seni seviyorum kardeşim. Hoş geldin. Hakkı benim çok sevdiğim, çok kıymetli ve düzgün bir insan. Arkadaşlar Futbolun Şairi kanalını da izleyin. Çok güzel e, tespitleri var. Çok güzel anlatımı var. Ben seviyorum. Maxim abim hoş geldin. Maxim Gorki abim de gelmiş. Canlı yayını paylaşalım, katılım olsun abi. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yirmi, yani şöyle yirmi beş otuz kişiyi bulursak hemen vereceğim. Yani az biraz sayımız şu an. on kişi değil şu an. Bu sayı bir yirmi beş otuz olursa hemen dört tane iddia maçım var. İnşallah maçlarda oturur kazanırsınız arkadaşlar. Ama ben bu maçları şey için veriyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz hafta sonu Spor Toto oynamanız için veriyorum. Çok yüksek meblağla oynamayın. Şöyle üç liralık beş liralık atın arkadaşlar. Ama maçlar güzel maçlar. Ee, bugün oynanacak. Birisi İtalya Ligi'nde, birisi Fransa Ligi'nde, biri İngiltere, ikisi de İngiltere Ligi'ndeki maçlar. Kupa maçları da var içinde arkadaşlar. <laughs> Tamam olursa vereyim demiş. İnşallah abi. Ee, şu an dokuza düştük. onduk. dokuza düştük. Tekrar on oldu. Futbolun şairi Hakkı kardeşimi de arkadaşlar takip edin. O da çok iyi bir. Ben e, Hakkı'yı çok seviyorum. Çok düzgün bir çocuk. Karakterli, kişilikli ve insanların kazanması için elinden gelen her türlü çabayı yapan bir kardeşimiz. Hakkı kardeşimizin de kanalını desteklerseniz seviniriz. Lütfen arkadaşlar abone olmayanlar varsa abone olsunlar. Yani akrabalarınız, tanıdıklarınıza bizi önerebilirsiniz. Ee, bizi videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Ee, sekize düştük. on sekiz oldu ya. Bir gidiyor bir geliyor arkadaşlar yani. Arkadaşlar açıklayacağım. üç dört dakika sonra açıklayacağım. altı beğeni olmuş. dokuza geldi. on olduk. Hadi arkadaşlar şunu yirmi beş otuz yapalım, açıklayacağım arkadaşlar. Sizi de bekletmek istemiyorum.
dört maç tek oynayan arkadaşlar. Kombine yapmanıza gerek yok. Yani üç lira beş lira atın. Böyle çok büyük miktarlar oynamayın yani. on yedi lira veriyor arkadaşlar. Ee, on yedi veriyor. üç lira atsanız elli bir lira mı yapıyor? Yunus Kerimov da gelmiş. İyi akşamlar kardeş. Kutay Akan gelmiş. Kaçırdım ama. Daha söylemedik maçları abi. Şu an on iki kişi oldu. Ee, Yunus Kerimov kardeşim de gelmiş. Kutay Akan geldi. Tekrar söylersem başkan. Daha vermedik maçları arkadaş. Erhan Duru bekliyorum abi demiş. Arkadaşlar bir, bir yirmi yirmi beş kişiyi bulursak hemen söyleyeceğim. Yani şimdi de söylerim de biraz çoğalalım diye bekliyorum. Yani şimdi sonradan abi biz geldik işte söylemedin şu, bir daha tekrar etmek istemiyorum. Hemen kısa verip çıkacağım canlı yayından. Daha vermedik abi, maçları vermedik. Samet Aksu teşekkür ederim kardeşim, bu alemde kral sensin demişsin. Vallahi ben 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 de yemek yemedim bak, vallahi yemedim. Ben de özür dilerim. Eğer yemekten sizi rahatsız ediyorsam özür dilerim. O zaman e, arkadaşlar yemek saati, evet evet yani Spor Toto yorumları abi bu akşam hala bekliyoruz. Ben iddia oranlarına göre yaptığım için iddia oranları açıklanmadı. Yani büyük ihtimal yarın açıklanacak. Biz de yarın videomuzu çekeceğiz arkadaşlar. Yani ya eğer e, bu gece açıklanırsa yarın videomuz yüklenir. E, bu hafta belki cuma günü tam bir buçuk iki saat bir canlı yayın yapacağız. Tam geniş anlamlı anlatacağım arkadaşlar. on üç oldu. Hadi arkadaşlar bunu yirmi beş otuz yapalım bir anda hadi. Spor Toto yorumları büyük ihtimal bugün oranlar açıklanırsa yarın olur. Açıklanmazsa cuma günü olur arkadaşlar. Yani akşam gece yaparız. Cuma günü gece canlı yayın yaparız abi ona. Ona artık video çekmeyiz. Gece bir saat, bir buçuk saat canlı yayın yaparız. Hem sizin görüşlerinizi alırız. Bu on beş, on beşe alalım abi. Allah razı olsun. Antep'i iki atmışsın. Ne yap? Kaçta kaldın? Antep'i tek attın. Kaçta kaldın? yedi yüz altmış sekizlik kuponla. Kutay kardeşim. Kutay on sekiz Antep'ten tek. Abi ne zaman kupon vereceksin? Hemen vereceğim abi. Hemen vereceğim. Şu on beş yirmi kişi olsun. Şu an on bir kişiyiz. on üç oldu. Evet arkadaşlar açıklayayım. Siz de yemek yiyecekseniz sizi de bekletmeyeyim. Ee, canlı yayından izlemeyenler sonradan yayınımızı izleyebilirler. Evet. Atalanta Juventus maçı arkadaşlar. Atalanta Juventus maçı. Hemen veriyorum. Paylaştık abi, birazdan artar diyor futbolun şairi. Arkadaşlar birkaç dakika daha bekleyelim mi?
Ben bu ekranda olanlar, acil işi olanlar varsa onlara hemen vereyim arkadaşlar. <clears throat> Yemek yiyenler olur. Yani yemek saatini bölmeyelim kimsenin. Atalanta Juventus maçı banko sıfır arkadaşlar. iki doksan beş oranlı. Monaco Monaco P S G maçı, Paris Saint-Germain maçı yani arkadaşlar. Banko sıfır. West Bromwich Albion West Ham maçı Banko iki arkadaşlar. iki yani. Onun oranı da bir kırk sekiz. Burnley Liverpool maçı bir yirmi iki oranında arkadaşlar. Liverpool'un ikisi. dört maç. Ee, baştan vereyim. Atalanta Juventus maçı Banko sıfır arkadaşlar. iki doksan beş sıfır oranlığına onu verdik. Monaco Paris Saint-Germain sıfır üç yirmi beş oranlı. West Bromwich Albion West Ham maçı bir kırk sekiz oranlı iki. Burnley Liverpool bir yirmi iki oranlı iki arkadaşlar. Ee, ben biraz daha bekliyorum canlı yayına katılacak arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Bekliyorum. Ee, canlı yayına katılırsa arkadaşlarımız, e, onlara da vereyim. Ee, yemek yemek isteyen, işi olan arkadaşlar da yani çıkabilirler. Çünkü tam yemek saatinde ben de yanlış vermişim biraz işte. Yani ben saat e, evet arkadaşlar bekliyorum. Yani bir beş on dakika daha bekleriz. Yani duruma bakarız arkadaşlar. Gelen olursa bir, bir kez daha veririz. Olmazsa buraya gelen arkadaşlarımız inşallah hepiniz yakalarsınız. Ben dört maç verdim arkadaşlar. Atalanta Juventus maçı iki doksan beş oranlı sıfır. Monaco Paris Saint-Germain maçı üç yirmi beş oranlı sıfır. West Bromwich Albion West Ham maçı bir kırk sekiz oranlı iki arkadaşlar. Burnley'in Liverpool maçı bekliyoruz abi. Medos M S arkadaşım. Tamam, yirmi misli yapsak olur mu? Abi çok fazla büyük oynamayın ya. Bak on liralık atsan yüz yetmiş lira yapar. Tamam mı abi? Ee, yüz yetmiş beş lira at abi. seksen beş lira işte altmış dört liralık kupon yaparsın. Olur abi yani çok fazla büyük oynamayın abi. Abi çok fazla büyük oynamayın. Yani kupa maçı ne olacağı belli olmaz. Yani böyle kupa maçlarında şey yapabilirler. Dezenformasyon yapabilirler arkadaşlar. Maçı berabere bitirip sonradan uzatmadan falan bu tür olaylar çok oluyor. Onun için büyük oynamayın. Benim sizden ricam yani. Büyük oynamayın.
Ya beş lira at, on lira at. Çok büyük oynamayın. Ben bunu veriyorum ki arkadaşlar. Şimdi on lira, on lira attığın zaman e, on yedi lira üç yüz on bir kuruş yaklaşık yüz yetmiş üç yüz yetmiş dört lira falan alırsın. Abi işte sen hafta sonu olur abi Cengiz Aktaş olur, yirmi misli atsak olur mu? Olur abi. on lira yirmi lira atın. Fazla büyük oynamayın. Yani kupa maçlarında e, manipülasyon yapıyorlar arkadaşlar. Mesela normal e, keşke dün de dün de iki tane maçım vardı arkadaşlar. Keşke yani bundan sonra böyle çok iyi maçlar oldu mu hemen canlı yayına bağlanıp size atacağım arkadaşlar. Mesela Beşiktaş maçı bende dün Banko ikiydi. Altınordu maçı Banko birdi. Bağlanın verim dedim. Yani iki maç olunca da e, şey yapmadım. İkisi de geldi arkadaşlar. Biri sürpriz, biri de normaldi. Bugün bugün dört maç var. dört maç da güzel arkadaşlar. Oranlar da güzel. dört maçın oranı on yedi lira. E, şimdi ben de dört maça e, beş lira atacağım arkadaşlar. İşte e, beş, seksen beş lira. O da benim hafta sonu spor yakalarsak spor toto paramız çıkar arkadaşlar. Güzel bir gol, güzel bir kupon yaparız yani. Yanına sürprizleri de ekleriz. Evet arkadaşlar, canlı yayına katılacak arkadaşlar biraz çabuk olursanız e, canlı yayını sonlandıracağım arkadaşlar. Eğer katılım yoksa e, canlı yayını noktalayacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş da zaten e, canlı yayına insanların da yemek saati olunca tabii ki yemek yiyecek abi, insanlar acıkmıştır. Evet arkadaşlar, bir kez daha veriyorum ve canlı yayını kapatıyorum. Atalanta Juventus maçı arkadaşlar. iki doksan beş oranı sıfır. Monaco Paris Saint Germain maçı sıfır üç yirmi beş. Ondan sonra West Bromwich Albion West Ham maçı iki arkadaşlar, oran bir kırk sekiz. Burnley'in Liverpool maçı iki arkadaşlar, bir yirmi iki oran. Toplam İnşallah Hakkı kardeşim, inşallah. Ee, Hakkı kardeşim canlı yayın yapalım bir gün ya. <laughs> Hakkı kardeşim bir gün canlı yayın yapak ya, özledim seni. Özledik seninle canlı yayın yapmayı. Sen ne zaman dersen, sen ne zaman dersen WhatsApp'tan yaz, yapalım. Özledik senin şeyini ya, programını. Beraber seninle canlı yayın yapmak güzel yani.
Arkadaşlar Hakkı kardeşimin kanalına da destek olun. Çok kaliteli bir adamdır. Futbolun Şairi kanalına da destek olun. Abone olun. Destekleyin. Çok temiz ve karakterli bir arkadaşımızdır. Buradan da ekranlardan da söylüyorum. Şahsiyetli, düzgün, insanların eee, kazanması için eee, mücadele veren bir arkadaşımız. Eee, çok düzgün bir arkadaşımız. Para lazım demiş. İnşallah Canıcığım. Arkadaşlar dört maç verdim. Atalanta Juventus maçı. Ne zaman dersen yazarsan ben yaparım. Yapalım. Dilersen bu akşam yaparız. Olur. Olur. Olur kardeşim olur. Bugün ne günlerden? Perşembe mi? Tamam. WhatsApp'tan yaz, hangi saatte yapacaksak yapalım. Ben hazırım yani. Ne zaman istersen. Bana WhatsApp'tan yazarsan tamam. Okey. Evet arkadaşlar, hepinize iyi geceler diliyorum ve canlı yayınımızı burada noktalıyorum arkadaşlar. Ee, hepinize şükranlarımızı sunuyoruz.